Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün sizlerle aim, hassasiyet ve sprey hakkında bilgiler vereceğim size. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü hassasiyeti videonun ortalarında vereceğim. Şu arkadaşlar ki beni takip etmeyi ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten de izlenmeler çok az. Birazcık fazla izleyebilirseniz. Yani arkadaşlar videolarımı gerçekten de hiç kimse izlemiyor gibi. Arkadaşlar beğenmek ve abone olmak ücretsiz. Yorum atmak da ücretsiz. Arkadaşlar benim için bir yorum atarsanız sevinirim. Size bu hassasiyetleri verince güzel bir eminiz olacaktır. Gerçekten de. Şöyle geçelim artık videomuza. Arkadaşlar sizinle beraber şöyle bir ilk öncelikle spreylere gidelim. Şöyle arkadaşlar uçtuk. Şöyle arkadaşlar şu köprüye uçuyoruz ikide bir. Kaymayacağız o zaman. Arkadaşlar şöyle şuraya doğru bir çıkalım. Şöyle araba kenarda kalsın. Arkadaşlar ilk önce bir 6x deneyelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Şöyle 4x deneyelim. Arkadaşlar çoğunluk dışarı doğru sekiyor. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi basit ES'ler atabilirsiniz. Zaten bir ES'de kask bir iki ES'de kask kırıldığı için diğer ES'ler 90 diye gidecektir. Şöyle. Arkadaşlar sağ dikizlikle vurmanızı öneririm. Gerçekten daha iyi vuruyor. Gördüğünüz üzere. Hemen bırakınca da hemen gidiyor. Arkadaşlar 3x'im sekmez benim. Gördüğünüz gibi benim 3x'im sekmiyor.
Şurada da deneyeyim isterseniz. Gördünüz mü? Çoğunluk HS olarak gidiyor arkadaşlar. 4x değil de 2x arkadaşlar, benim 2x'im de sekmiyor ama uzun menzilde çok iyi değil. Şöyle gördüğünüz üzere şurada deneyeyim isterseniz. Gördüğünüz gibi çoğunluk HS olarak gidiyor. Arkadaşlar son olarak da bir lazer deneyelim. Gördüğünüz gibi ama lazeri uzak mesafelerde çok kullanmanızı önermem. Arkadaşlar ben 5 parmak oynuyorum. Siz bu jiroskopu falan benim gibi 5 parmak ya da 4 parmak, sizin istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu hassasiyetleri. Ya 2 parmak olsun, ya 3 parmak, ya 4 parmak ya da 5 parmak. İstediğiniz parmak sayısıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten de güzel bir hassasiyet. Arkadaşlar şöyle şimdi arkadaşlar hemen sizlerle birlikte eğime geçelim.
Eğime geçmeyin. Eğime geçti desene.
Eğime şöyle geçmek için şu heykellerin yanına bir gidelim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar asıl şey şuradaki jiroskop. Asıl şey jiroskopta değildir. Asıl şey kaydırmadadır şuradaki. Jiroskopa yardım edebilirsiniz yani eğim yaparken şöyle. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde gidebiliyor. Arkadaşlar şöyle sizlere şöyle bir gelişmiş kontrollerden bir göstereyim. Hemen arkadaşlar burada nişan yardımı var. Burada. Bunu kapatın arkadaşlar. Kesinlikle bunu kapatın. Arkadaşlar nişan yardımını açık bırakmayın. Nişan yardımı gerçekten de çok kötü bir özellik. Arkadaşlar burada dürbünde kafa olarak gözüküyor ama siz tam kafanın ortasına fazla <coughs> dürbünsüz sıkınca uzaktan böyle arkadaşlar boğazına sıktığım için oluyor. Dürbünsüz kafasına doğru sıkarsanız bakın dürbünle gösteriyorum ama şu taraf. Ama şu tarafta. Şu tarafa geliyorum. Bu tarafa bir geliyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu taraf, bu kenar taraflara dürbünsüzken vurmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bazı kişiler akrobasik hareketler şöyle şöyle bir şeyler yapıyor. Pardon bir saniye. Şöyle arkadaşlar bir şeycikler yapıyorlar. Havada işte drop shot atıyorlar. Böyle havada drop shot atıyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Böyle akrobasik hareketler yapmayın arkadaşlar. En sonunda düşman sizi vurur. Böyle arkadaşlar çalışın. Ya iki kişi vurarken işinize çok yarayacaktır. Bu eğimler iki kişi vururken işinize çok yarayacaktır arkadaşlar. Bir sağ dikiz, bir sol dikiz yapacakken bir saniye. Arkadaşlar bir sağ dikiz yapın, bir sol dikiz yapın, bir sağ dikiz, bir sol dikiz. En sonunda ölür zaten adam. Birisi öldü diyelim. Şöyle. Hatta ikisini beraber öldürmek istiyorsunuz. Bir buna sıkın, bir buna. Bir buna sıkın, bir buna. Böylece de adamı öldürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size bir şurada da göstereyim arkadaşlar eğimleri. Evet arkadaşlar buraya geldik. Arkadaşlar ilk öncelikle size bir şeyler göstereceğim. Şöyle arkadaşlar düşman size şöyle sıkmaya çalışıyor. Çitin arkasındasınız. Düşman size şöyle şöyle zıplayarak deniyor. Siz duvara yapışarak eğileceksiniz. Sonra düşman tam eğildikten sonra zıplamaya hazırlanacak ve siz de onu hazırlıksız yakalayıp şöyle vuracaksınız. Gördüğünüz gibi böyle vuracaksınız işte. Bu arada arkadaşlar hep her zaman sağ dikiziniz açık olsun.
Lan bir saniye. Arkadaşlar her zaman sağ dikizle vurmaya çalışın birilerini. Sağ dikizle bakın, kafam neredeyse hiç çıkmıyor. Sadece silah ve dürbünü gözüküyor. Bir de sol dikize bakın. Kafam falan, vücudum, arka taraftaki silahım falan hepsi görünüyor. Bu yüzden arkadaşlar her zaman sağla vurun. <coughs> Arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız güzel bir şekilde eğiminizi kazanırsınız. Arkadaşlar videonun ortalarında size hassasiyeti vereceğimi söylemiştim. Arkadaşlar şöyle ilk öncelikle arkadaşlar size bir eğim daha gösterince size hassasiyetleri göstereceğim. Şöyle arkadaşlar burada tamam. Arkadaşlar ilk öncelikle üçüncü şahıs şu haldeyken birilerini vurmayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Çünkü böyle vurunca daha etkili oluyor arkadaşlar. Mesela adamı gördünüz. Pompalıyla daha çok etkili oluyor. Arkadaşlar bir taraftan falan atlarken her zaman böyle yapın. Mesela ben bir şuraya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar geldik şöyle. Birinci şahısa geçtik yani. Üçüncü şahısa geçtik. Sonrasında hemen atlıyoruz arkadaşlar. Tamam şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle vuruyorsunuz adamları. Ama arkadaşlar bu pompalıyla daha etkili olur. Şöyle elimize bir pompalı alıp öyle çıkalım arkadaşlar. Tek bulabildiğim pompalı bu. Şöyle arkadaşlar bir çıkalım. Şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere çıktık. Yukarı. Şöyle hemen iniyoruz aşağı. Şöyle pat pat pat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hemen yiyor. Şöyle adam hemen yiyor. Arkadaşlar şimdi size hassasiyetleri göstereceğim. Gerçekten de yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şöyle 12. dakikadayız. Şöyle size arkadaşlar hassasiyetlerimi Şöyle arkadaşlar size göstereyim arkadaşlar. 4 parmak yazayım, 5 parmak yok. Cep telefonuyla oynuyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi videoyu durdurup yazabilirsiniz. Şöyle kodu paylaştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kod geçersiz olur diye size hemencecik hassasiyetleri şöyle göstereyim. Burada videoyu durdurun. Buraya da bakın. Tamam. Özel ayarlar kapalı. Şöyle jiroskop. Şöyle arkadaşlar jiroskoptan sonra özel ayarlar kapalı. Evet arkadaşlar, size hassasiyetlerimi bu videoda verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolar için beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve arkadaşlar bay bay.